Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle bulmaca oyunu oynayacağız. Şimdi ilk başta kediyle başlayalım. İsa, kedileri bul bakalım kedileri. Bul şöyle kedileri. Aferin. Şimdi diğer kediciyi de bul. Aferin. Şimdi köpekleri bul. Evet, diğer köpeği de bul. Bravo. Kenara koyalım. Şimdi İsa, bana koy bunları. Koy onu. Şimdi bana pandaları bul. Evet, diğer panda nerede? Bravo. Koyalım şöyle. Şimdi İsa, koy onu. Bana filleri bul. Bul filleri. Evet, diğer fil nerede bunda? Nerede diğeri? Aferin. Zaten son iki tane kaldı. Bul bakalım tavşanları. Evet. Bir tane daha.